Merhabalar. Matematik Her Yerde projesiyle 3. sınıftaki oğlum sayesinde tanıştık. Pamukova 75. Yıl İlkokulu'nda Tuğba öğretmenimiz sayesinde bu projeye oğlumuz dahil oldu. Proje çok güzel bir proje. Öncelikle biz çok memnun kaldık oğlumuz adına. Öğrenciler yaptıkları araştırma ile matematiğin aslında korkulacak bir ders olmadığını gördüler ve bunu yaparak, yaşayarak öğrendiler. Matematiğin doğa ile, günlük yaşam becerileriyle ilişkilerini, sanat ile ilişkisini, teknoloji ile ilişkisini, oyunlarla ilişkisini çokça gördüler. Ve araştırmaları, çalışmalarını genelde somut bir şekilde ortaya koydular. Bunu ben yaptım dedikleri birçok eserleri oldu. Teknoloji kullanımı sayesinde de birçok yenilikle karşılaştılar. Birçok uygulamayı kullanmayı öğrendiler. Yine oyunlarını, cep telefonu ve tablette oynadıkları oyunlarını matematikle bütünleştirmeyi öğrendiler. Projeye katkı sağlayan tüm öğretmenlere çok teşekkür ediyoruz. Kendi öğretmenimiz başta olmak üzere proje için, her şey için çok teşekkürler.
Matematiği bize sevdirdiği ve matematiğin hayatımızın her alanında olduğunu bize gösterdiği için Matematik Her Yerde projesini biz çok sevdik.
Matematik Her Yerde projesi, matematiği öğrenmeye yönelik meraklarını uyandırarak matematiği sevmelerini sağlayan, eğlenceli hale getiren güzel bir projedir. Bu projede emeği geçen Tuğba Bayrakçı ve tüm öğretmenlerimize en içten dileklerimizle teşekkür ediyoruz.